Fatma?
Hikmet anne.
Ne olmuş? Ayşe nasılmış?
Buyur Bayram.
İki kişiyi soracaktım ben.
Sabah jandarma da gelip sordu zaten.
İyi şimdi de ben soruyorum.
Jandarmaya da aynısını dedik. Günübirlik amele, tanımayız etmeyiz. Yövmeci olunca kaydı kuydu da yok.
Ya bir bilen konuşan olmamış mı? Ben bir girip sorayım.
Bana bak Bayram Efendi. Sabah gelip sordular dedim ya zaten. Bilen yok. Bilen olsa söylerdi herhalde. Öğreneceğini öğrendin. Hadi bas git şimdi. Herkes işi gücü bırakıp Ayşe'nin derdiyle uğraşacak değil ya.
Ne diyorsun lan sen? Ha?
Bayram!
Karışma lan! Çekil! Nasıl bilen yokmuş lan? Kimse görmemiş mi? Adamlar burada mal indirmiş. Ama bulacağım onları lan. Onları bulacağım.
Hayırdır Fatma?
Kamuran Bey, ben Hikmet Hanım'a bir şey sormaya geldiydim de.
Ha öyle mi? Doktorla konuştum. Ömer için. Şu ameliyat meselesi. Uygun bir zaman ayarlayacağını söyledi. Bu arada sen verdiğin sözü unutmadın değil mi? Her şey konuştuğumuz gibi.
Müsaadenizle.
Hikmet Hanım.
Kamuran Bey.
Bayram abiyle konuştun mu abla? Nasılmış Ayşe?
Konuştum ablam. Nasıl olsun iyi olmaya çalışıyormuş işte.
Ayşe'yle konuştun mu peki?
Yok, Bayram dışarıdaymış.
Benim onu görmem lazım abla. Ben Ayşe'yi çok merak ediyorum. Hadi gel yanına gidelim, olur mu?
Ya gitmesine gidelim de ablam. Nasıl çıkacağız buradan? Ya bir gören olur.
Ya görürlerse görsünler abla. Köle değiliz ya burada. Hadi yürü, Ayşe'yi görmeye gidiyoruz.
Pardon bir dakika bakar mısın? Merhaba Mustafa ben. Az önce konuşurken duydum. Ayşe'nin abisi misin sen?
Ha öyleyim de sen kimsin kardeş?
Ben onun çömlekhaneden ustasıyım.
Ha.
Ayşe iyi mi? Ne oldu?
İyi olmasına iyi de. Dün gece iki tane saldırmışlar kıza. Bu sizin çömlekhaneye mal getiren hamallardanmış.
Onları nerede bulabileceğini biliyorum galiba.
Biliyor musun? Nerede?
Bir tane kahve var.
Ee?
Heh.
Bayram geldi.
Bayram mı geldi? Ulan jandarma yetmiyormuş gibi bu da mı düşmüş peşine la?
Düşmüş düşmüş ama konuşan yok, merak etme. Bu heriflerin evlerini öğrendim.
Yerlerini öğrendin mi? İyi aferin. Neredelermiş? Hadi beni götür oraya.
Fatma. Gizlice gidip gelin. Bak fazla oyalayamam, tamam mı? Fatma. Bak gitmişken de Bayram'la şu evlilik meselesini konuşun. Artık neyse elini çabuk tutsun. Artık mutlu olun canım ya. Siz mutlu olun da Kamuran da bana kalsın canım.
Allah vere bu işi eline yüzüne bulaştırmaya bizim beceriksiz. Ne oldu acaba? Hiç haber de etmez ki. Ne oldu kız? İpini koparmış gibi daldın yine.
Hayrola anne? Yine bana laf sokmaya yer arıyorsun. Ne oluyor?
Ne laf sokacağım sana be?
Bunları yine sesi soluğu çıkmıyor. Bir iş çevirmesin bunlar.
Kimin anne?
Kız kim olacak? Babanın çok kıymetli yeğenleri.
Ha. Şimdi baktım odalarındalardı.
He, baktın mı? İyi. Sen bir iş çevirmiyorsun değil mi?
Ay anne yani sen de kafayı onlarla bozdun ama. Ya bana inanmıyorsan kalk çık yukarı kendin bak ya.
Kız onlarla kafayı ne bozacağım ben? Ben ne çıkıp bakacağım yukarı? Gitsinler, istedikleri yerde gebersinler. Al bunları yukarı çıkar.
Beye mi?
Yok hayır. Nesrin Hanım'a. Yazık. Vitamin alması gerekiyormuş. Böyle meyve falan yemesi lazımmış. Hikmet Hanım buyurdu.
Biz Nesrin Hanım'a böyle bakmaya devam edersek biraz zor olur yalnız.
Kız sana ne? Ha? Ölmezse ölmez sana ne? İsterse 100 sene yaşar sana ne? Salak salak konuşup benim tepeme attırma. Çıkar şunları yukarı hadi.
Üf, tamam tamam delirme yine. Götürürüz.
Gerizekalı.
Tabii.
Ne yapıyorsun Bayram, görmüyor musun? Aslan var.
Ya kusura bakma, çok acele hayat memat meselesi, bana araba lazım, o yüzden şey ettim.
Ne oldu gene Bayram, hayırdır?
Ya uzun mesele, bana araba lazım.
Tamam al ama arabada bekle beni, birlikte gideceğiz.
Tamam.
Heh. Şerife ablanın bahsettiği yer burası olmalı abla.
Ya hadi kimse görmeden girelim.
Hayırdır? Kim ola ki? Abim mi geldi acaba?
Evde kimse yok herhalde.
Yanlış mı geldik acaba abla? Biz Ayşe için gelmiştik de. Çok merak ettik onu. Ayşe nasıl oldu? İyi mi, nerede?
Buyurun. İşte. Burası.
Ayşe. İyi misin Ayşe?